Acaba buraya öğrenci gelir mi? Öğrenci olur mu? Ne olabilir? Düşündüğümü hatırlamıyorum. Ve öyle bir şey oldu ki arkadaşlarım, talep oldu ki bana. Bu 2 hafta içinde birinci katımdaki var olan sınıfları doldurunca yine talep var. Dershaneleri başka katlara verip baştan 1, 2, 3, 4 katı özel okul haline getirdim yazın ve özel okulu açtım. Sevgili dostlarım, şu anda o okulumuzun ilk yapıldığı yolu Sayın Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'e borçluyuz. Ve hep şunu düşündüm. Öğrencilik yıllarımda da Süleyman Demirel başbakanken o öğrenci olaylarında Süleyman Demirel'in aleyhine de çok fazla yürüyüş yapan bir kişiydim. Tabii ki tanırsınız. Öncelikle ben sevgili dostlarıma bu sohbetimizin canlı, güzel ve ilgili olmasını çok arzu ederim. Umarım kafanızdaki düşündüğünüzü veya beni dinlerken söylemek veya söylediklerimi inşallah yararlı olur diye düşünüyorum. Ben Kemalettin Erbilgin, Samsunluyum. Çarşamba doğumluyum. Samsun'da yaşıyorum. 1966 yılına kadar Samsun'da yaşadıktan sonra üniversite eğitimi münasebetiyle İstanbul'a gittik. Hepimizin yaptığı gibi. 67 yılından itibaren İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nde eğitim ve öğretime başladık. Derken birazcık politik zamanların veya olayların çok hareketli ve canlı olduğu bir dönemde eğitim öğretimin içinde olduk. Ve 1973 yılın Eylül ayında fizik matematik bölümünü bitirdik. Ve ondan sonra düşündük ne yapmamız lazım, ne yapabiliriz diye. Fakat hep inandığım bir şey var sevgili dostlarım. Şanslı olmak veya olmamak diye düşünüyorum. Ben kendimi de şanslı addediyorum. Bunun bir iki örneğini sizlere verebilirim. Tabii İstanbul'da ailemizden uzak, arkadaşlarımızla beraber kalırken arkadaşım tıp fakültesi mezunuydu. Dedi ki bana bir gün böyle sohbetteyken, ben de mezun olmuşum, konuşuyoruz. Ya Kemalettin dedi, bizim tıp fakültesinde fen fakültesi mezunu hocalar var dedi. Histolojide, biyokimyada, fizyolojide, mikrobiyolojide, farmakolojide vesaire dedi. Halk sağlığında dedi, buraya bir başvursana dedi. Orada dedi iş hayatı olarak düşünebilirsin, asistan olabilirsiniz dedi. Ya öyle mi dedim. Ve bana bir pencere açtı. Ve ben de İstanbul Tıp Fakültesi veya halk arasındaki Çapa Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Kürsü Bölüm Başkanı, Allah rahmet eylesin, Profesör Doktor Sıtkı Velicangil'e başvuruda bulundum bireysel olarak. Bana bir takım şeyler sorduktan sonra bir takım koşullar istedi, referanslar istedi ve prosedürü biliyorsunuz üniversiteye asistan atamak için. O prosedürü geçirdik ve asistan olarak başladım. Yani bu bir şanstır. Aslında bundan öncesi de bir şansımız var bizim. O da şu, bizim o dönemlerde 6 tane tercih vardı. Benim ilk tercihimde İktisat Fakültesini kazanmıştım, İstanbul İktisat Fakültesini. Oraya kaydımı da yaptırdıktan sonra işte bir sohbette arkadaşlarla, ya İktisat Fakültesi ne yapacaksın, gel Fen Fakültesi okuyalım dediler. Oradan kaydımı aldım, Fen Fakültesine geçtim.
Ve fizik ve matematiği seçtim. Bu da bir şans nedir? O dönemlerde, o yıllarda üniversitelerimizin fakülteleri puanları, taban puanları ilan ediyorlardı. Puanınız eğer onun üstündeyse başvuruyorsunuz ve o bölüme kaydolabiliyorsun. Bu da bir şans. Şu anda böyle bir şey yok. Bugünkü yöntemde olsaydı ben İktisat Fakültesi mezunu olacaktım. Ama Fen Fakültesi mezunu oldum. Tıp Fakültesine girdim. Ve orada asistan olarak çalıştım ve 1980 yılında doktora sınavından geçerek tıp bilimleri doktoru unvanını aldım. Ve ondan sonra nedenini ben de bilmiyorum. İnan ki insan bazı şeyleri neden yaptığını bilemiyor ve kendi isteğimle Samsun'da olduğum için Samsun Tıp Fakültesi'ne, Samsun'a gelişte bir ziyaretine gittim. Rektörümüz Ali Sümer idi, Profesör Doktor Ali Sümer. Ya gel burada beraber çalışalım, buraya geliniz dedi. Ya olur hocam geliriz dedim ve derken Çapa Tıp Fakültesi'nden ayrılarak Samsun Tıp Fakültesi Halk Sağlığı Kürsüsü'ne geldim. Ve o zamanları yarım doçentlik diye bir ünvan vardı. Şimdi galiba uzman öğretim üyesi deniyor. Yani adını değiştirdiler. O statüde çalışmaya başlamıştım. 1983-84. Yani ben 1983 yılında Samsun'a geldim. 1964-1983 Samsun'un dışındayız. Ve derken bu çalışmaya başladık. Bu da güzel. Seviyorum yaptığım işi. Arkadaşlarımızı seviyoruz. Bilemiyorum nedeni yine. Ben eşimle görüşürken, eşim de Meral Erbilgin, Fransızca öğretmenidir. O da Namık Kemal Lisesi'nde Fransızca öğretmenliği yapıyordu. Üniversiteden ayrılmayı düşündüm ben. Yani bilemiyorum, akademik kariyeri burada noktalamak. Yani aslında birazcık üniversitemiz o zamanları tıp fakültemiz eski havaalanı yolu üzerindeki Göğüs Hastanesi'nin içindeydi. Oradaydı. Ve ne yapabiliriz? Bir eğitimciyim. Ne yapabilirim? Ne iş yapabilirim? Düşününüz. Yani hayatı hep eğitimle geçmiş olan birisi o ana kadar. Eşim dedi ki ya biz dedi eğitimci olduğumuza göreydi dershane olabilir, özel okulculuk olabilir, bu işler olabilir dedi. Ve o zaman da bir dershaneyle başlayalım düşüncesiyle hareket ederken İstanbul'da birkaç dershaneleri gezerek dershaneler nedir, ne değildir, nasıl yapılır, nasıl çalışır gibi hareketlerden sonra 1984 yılının Eylül ayında Samsun Dershanesi'ni, şu anda Samsun Çarşı olarak olan, tütün deposu olarak Kavala'nın deposu olan binanın birinci katında başladım. Buradan bir örnek vermek isteyeceğim yeni atılım yapan, yeni mücadele veren insanlar için. Benim o zamanki dekanım genel cerrah idi. Profesör Doktor Emin Uğur Erkoçak. Allah uzun ömür versin. Dedi ki Kemalettin ne yapıyorsun dedi. Burada dedi yarın doçent profesör olacaksın. Özel hayata atılıyorsunuz. Neyle olduğunu da bilmiyorsunuz falan. Ama dedi ben dedi Kadromu dedi, senin kadronun bir senede birisini atamayalım, bekleyelim, belki geri gelirsin. Tekrar üniversiteye dönersin ve bir istekle daha bulundu bana. Dedi ki yerine bir öğretim üyesi bulunana kadar var olan üniversitedeki görevini haftada yarımşar gün gelerek, yani 2 gün gelerek devam etmeni rica ediyorum sizden dedi. Tabii dekanımızın ricası bizim için emirdir ve kabul ettim. Ve bu kabulü de 1989 yılına kadar ben yine tıp fakültesindeki ders yükümlülüğümü yerine getirdim. Herhangi bir ücret karşılığı değil ama. Sevgili dostlarım, yani ben şans diyorum, şunu diyorum, bunu diyorum ama bazı şeylerde de hele bilhassa biraz önce söylemeye çalıştığım iş hayatına atılınca hiç şunu düşünmedim. Ya ben bir bina tuttum, o Kavala binasını. Acaba buraya öğrenci gelir mi? Öğrenci olur mu? Ne olabilir? Düşündüğümü hatırlamıyorum. Ve öyle bir şey oldu ki arkadaşlarım, talep oldu ki bana. Bu 2 hafta içinde birinci katımdaki var olan sınıfları doldurunca yine talep var. Sıra sandalye bulmamız lazım. Kayıtlarımızı aldık bir ay sonrası için. Marangoz evet dedi, her şey tamam. Ve bize pazartesi en geç salı günü sıralarımız, masalarımız, tahtalarımız, sandalyelerimiz, yani sınıf için gerekli olan her şeyi marangoz bana evet dedi. Ve biz de cumartesi günü ilk dersimize başlayacağız Ekim ayının içinde. Günlerden salı akşamı geldi. Kemalettin ne var? Buyurun. Ben bu cuma gününe sizin bu sıra sandalyenizi dahi yetiştiremiyorum. Olur mu kardeşim ya, biz bütün öğrenci aldık. Ne yapacağız? Sevgili dostlarım, asla panik yapmadım. Veremiyorsa bana çözüm üretmem lazım. Bu probleme çözüm. İnanır mısınız? Toplumda bilinen veya güvenilir, sevilen bir kişi olmanın artı kıymeti. Bu da bir şans diyorum. Yani iyi bir ailenin çocuğu olman, bilinen bir ailenin ve güvenilir bir ailenin çocuğu olmanın da artısını ben burada yaşadım. Ve çeşitli kamu kurumlarından veya diğer özel kurumlarından kolçaklı sandalyelerle düşününüz 16 tane sınıfı donatarak cumartesi pazarımızı bu şekilde geçirdik ve öbür haftaya zaten sıra sandalye oldu. Yani burada söylemek istediğim şey şu. Mücadeleye devam, sorunla karşılaşabilirsiniz. Sorunu çözmek, kenara çöküp ağlamamak. Hep bu şans şans dedim ya, şansla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ya arkadaşlar, şans insanı aslında ben şanssızım dedikçe güçsüz duruma düşersiniz. Ve düşündüğün kadar da şanslı veya şanssızsın. O tamamen düşünce size aittir. Siz kendinizi şanslı düşünüyorsanız şanslı olursunuz. Şanssız düşünürseniz şanssız olursunuz arkadaşlar. Yani insan kendisini hissettiği kadar şanslı ve şanssız. İsterseniz ben size bu konuda bir araştırmadan bahsedeyim yine şansla ilgili. Çünkü yaşantımızda çok vardır. Biliyorsun bazı kişiler şanssız olmayı bir kader diye nitelendirir.
Kendi kendine bir ayağına kurşun sıkmak dediğim kendine öz sabotaj yapar. Yani kendi kendine ben şanssızım diye kendini şanssız hale getirebilir. Kurban rolü oynamak bazen iyidir. Şanssızlık ne yapalım olmadı. Yani kurban rolü ve gerekçeyi şansa bağlamak. O olayın olmamasındaki gerekçeyi. Tabii bir de aile yetişiminde çok önemli arkadaşlar. Küçükken ailenize size bizim çocuğumuz şanssız, mansız, çevre ve onu sürekli beynine işlemişse, yani çekirdek yapıya işlemişse o kişi de kendini şanssız hisseder. Arzu ederseniz ben sizlere yani çok monoton konuşuyorum. Yani benim konuşma stilim veya ben seyirci ve insanların gözüne bakarak bir enerji almak. Ama bundan mahrumuz. Yani bu da teknoloji bu. Ben şimdi kendimi böyle hayal edeyim arzu ederseniz. Karşımda bir seyirci kitlesi var. Onlar ara sıra gözüme bakıyorlar. Kafasıyla beni işaret ediyor. Evet diyor. Hafif gülümseyerek bana evet diyor, söylüyorsun doğru, ben de inanıyorum diyor. Ben öyle hayal ederek yani bu konuşmama devam etmek istiyorum. Bir üniversite araştırma yapmak istiyor. İlan veriyor. Kendini şanslı ve şanssız hissedenler başvursun diye. Ve o üniversiteye insanlar başvuruyor. Altına başvuru adresi var. Ve onlara randevu veriliyor. Kendini şanslı hissedenler bir sınıfa, şanssız hissedenler diğer bir sınıfa alınıyor. Tabii herkes belli bir mesafeli olarak sıralara, sandalyelere oturuyor ve herkesin önünde birer dergi var. Ve diyor ki sınıftaki, diyor sizlere şu anda bu konuda konuşma yapacak hocamız 15 dakika sonra gelecek. Bu arada diyor herkes elindeki dergide kaç tane fotoğraf, kaç tane resim var. Onu saysın ve ellerine birer küçük kağıt dağıtıyor. Ve bu küçük kağıda adınızı, soyadınızı ve kaç tane fotoğraf olduğunu yazınız. Tabii herkes bunu yazıyor. Fakat arkadaşlar o derginin belli bir yerinde bir ilan var. Bu yazıyı okuduğunuz zaman da size verilen küçük kağıda bu yazıyı okuduğunuzu not ediniz. Tırnak içinde aynen bu cümleyi yazınız ve $100 kazanınız. Ve 15 dakika sonra bu dergiler toplanıyor. Küçük kağıtlar da toplanıyor. Sevgili dostlarım, kendine şanslı hisseden sınıflarda o küçük kağıda o $100 için başvuranlar sayısı o kadar az ki. Ama kendini şanslı hisseden gruptakilerde ise oldukça çok fazla. Tek kelimeyle o dikkat, o bakma, o bakış açısı kendinin, yani bu bir yapı, yani bir şey söyleyemiyorum, çok iyi bir şey açıklayamıyorum. İşte bu bir deney. Kendini şanslı hisseden kişiler fırsatı yaratabiliyorlar. Buna örnek vermek istemiştim. Ben de hayatımda bu şanslarımı kullandım. 2 yıl sonra okul açmak istedim. Özel okul. Samsun'da özel okul yok. Ben de özel okullarda okumadım. Samsun 19 Mayıs Lisesi'nde bitirdim.
Ve eşimle beraber Ankara ve İstanbul'daki özel okulları gezdik. Ne yapıyorlar, nasıl var olanlar. Hatta İzmir'de bile gittim. Ve onda söyledi ki biz de açarız dedik. Ve tekrar Kavala grubuna gittim. Dedi ki ben binanın diğer katlarını da kiralamak istiyorum. Olur dediler. Anlaştık. Diğer katları da kiraladım. Dershaneleri başka katlara verip baştan 1, 2, 3, 4 katı özel okul haline getirdim. Yazsın ve özel okulu açtım. Fakat özel okulu Samsun'da açarken de ilk açan kişiyim. Ben sizlere karşılaştığım bir iki, 1986 yılı. Karşılaştığım bir iki bana gelen velilerdeki o günkü Samsun'la ilgili bir iki şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunu da söylememin sebebi yaptığınız işte takdir edilmeyebilirsiniz, kabul edilmeyebilirsiniz, ne olduğunu bilinmeyebilir ama siz kendinize inanıyorsanız, yaptığınız için doğru olduğuna inanıyorsanız devam edilmesi lazım. Bana gelen velilerimden dediler ki ya Kemalettin efendim çocuğumuzu ilkokul 1'de sizde okuttuk. Evet. İkinci sınıfta aldım, İstiklal İlkokulu'na verdim veya Sakarya İlkokulu'na verdim. Çocuğum ilkokul 1'i mi okuyacak, 2'den mi okuyacak? Soruya bakın arkadaşlar. Sizin kolejinize verdik. Adı Samsun Koleji'ydi. Okulumun adı Meralcan İlkokulu. Kolejimiz adı işte Özel Samsun Koleji'ydi. İlk verdiğimiz isim. Efendim bizim çocuğumuzu ben verdim. Okudu sizde. Tamam okudu. 7 yıl, bir sene hazırlık. 3'erden 6 yılda ortaokul ve lise. Tamam. Çocuğum üniversite sınavına girebilecek mi? Yani verdiğiniz diploma geçerli mi? Halktan aldığım cevapları, bana soruları soruyorum. Arkadaşlar biraz sıkı durun isterseniz. O zamanın Milli Eğitim Müdürü, okulu açtık biz 86 Eylül ayında başladık. Bize Milli Eğitim Müdürlüğü'nden yazı gelmiyor. Okullar arası yarışmalar, kompozisyon yarışması, halk oyunu yarışması, futbol, voleybol vesaire. Biliyorsunuz bu hayatta. Hiçbir yazı gelmiyor. Biz başvuruda bulunduk. Sayın Müdürüm bize yazı gelmiyor. Siz özelsiniz. Ama biz özel bir okuluz ama size bağlıyız. Yani devlete bağlıyız. Benim öğretmenlerimi sizler yolladım. Siz Ankara'ya yolladınız. Özel Öğretim Kurumu'ndan atanıp geldi. Lütfen bir acı gerçeği daha söyleyeyim arkadaşlar. Devlet Su İşlerimizin 56'da Devlet Su İşlerindeki Samsun'daki lise müdürlerinin toplantısı var. Ankara'dan 3 tane bakanlık müfettişi gelmiş. Bunun bilgisi var. Bu Perşembe günü öğleden sonra başladı. Cuma ve cumartesi. Bize haber yok, davet yok bize. Ben davetinin gelmediğini öğrenince Ankara'daki Özel Öğretim Genel Müdürlüğü'nü aradım. Dedim ki ya böyle böyle bir şey var. Bize davet gelmedi. Tabii bunu cuma günü aradım. Perşembe günü belki olur diye bekledik hala. Ya olur mu dediler. Neyse onlar Milli Eğitim Müdürlüğü'yle ilişki geçirmişler. Ve bize cuma günü öğleden sonra saat 3'te bizi aradılar. Dediler ki böyle böyle bir devlet su işlerinde var. Oradaki toplantıya katılabilirsiniz. Zaten 4.30'da toplantı bitiyordu. Biz cumartesi günü sabahleyin gittim. Toplantıya katıldım. Toplantıda daha sonraki şeyde İsteklerinizi, sorularınızı, problemlerinizin bir bölümü var idi. Orada ben parmağımı kaldırıp söyledim bu olayı. Ben şimdi 2,5 gün bu seminerden uzak kaldım. Sebep ne? Sebep Milli Eğitim Müdürlüğü'nün bu özel okul işleyişiyle ilgili bilgi eksikliği. Benim buradaki suçum ne? Tabii hiç kimse bir şey söyleyemedi. Olayda da biz de kapattık. Vurgulamak istediğim, yani biz özel okulumuzu açtığımız zaman da Samsun güllük gülistanlık değil idi. Sıkı durun arkadaşlar. Balaç köyünden açmıştım okulumu. Özür dilerim. Samsun Çarşı'da açmıştım. Daha sonra o noktaya geleceğim. Biraz galiba hızlı atladım. Özel okuldaki karşılaşmamdaki olay bu. Ama çok güzel bir iş yaptığımızı, çok önemli bir iş yaptığımızı ve Samsun'a çok artı bir katkıda bulunduğumuza inanıyorum. Gönülden inanıyorum. Eğitimcilik çok güzel bir olay. Ben tavsiye ederim. Bugün Samsun'umuzda belki 50'ye yakın özel okul var ama biz bir taneydik. Benden sonra diğer okullar açılmaya başlandı. Ama o sıkıntıyı yaşadık. Bir sıkıntı daha. Tabii Kavala İşhanı'ndayız. Bina tamamen doldu. Bizim bir kampüs yapmak istiyorum. Ve şu anda özel Meral Can Okullar, Yeşilyurt'un karşısı, Devlet Sözü'nün arkasındaki tepedeki araziye ki yine Balaç köyündeydi. Oradaki araziyi işte parti parti satın alarak belli bir metrekarenin üzerine geldik ve okul yapmaya çalıştım. Yine söylüyorum arkadaşlar, beni ziyarete gelenler, okulumu nerede yapacağımı söyleyenlerden kişi bu dağın başında neresi? Orası tütün tarlasıydı. Yolu yok idi. Yeşilyurt'tan o yola girdiğin zaman da belki 200 metre gittikten sonra eğer yağmur yağmışsa ham yol olduğu için toprak yol, arabanız kayıyor ve yukarı çıkamıyorsunuz. Biz Ankara asfaltından gelmiyor, üzerinden o Ankara yolundan gelmeye çalışıyoruz. Ve oradan şehir suyu yok, elektrik yok, hiçbir şey yok. Ve kimse de bana ya buraya okul yapılır mı, burada ne işin var? Hepsi bunu söyledi. Bir kişi kalkıp da bir Allah'ın kulu, ya Kemalettin iyi bir şey yapıyorsun, burada bir kampüs yapacaksınız demedi. Etrafımdaki boş araziyi de kışın veya bahara doğru bıldırcın avlamak için avcılar gelirdi. Yani öyle bir durumdaydık etrafta. İn yok, cin yok idi. Biz öğrencilerimize beraber şu anda okulumuzun bahçesinde olan, şu anda orayı final okulları işletiyor. Onlara kiraya verdik. Oradaki gördüğünüz tüm ağaçları biz öğrencilerimize beraber diktik. Yani o dönemde bizlerle beraber okuyan öğrencilerimize ve velilerimize gönülden teşekkür ederim. O ağaçlar, orası eğer bilmeyenler varsa Samsun'da gidip görmelerini isterim. Gerçekten manzarasıyla, havasıyla, ağaçlarıyla, binasıyla çok güzel bir okul. Tabii kendi kendime övmüş oluyorum ama yapacağım başka bir şey yok. Ne yapabilirim? Şu anda benim bu konuşma içinde bana söylenen. Tabii bir de kafaya takılan bir şey var. Toplumda özel okula gerek var mı? Sizlere sorsam ne dersiniz? Var mı yok mu? Bir düşünün isterseniz. Özel okul adaletsizlik mi yaratıyor? Yine düşününüz. Ben karşılaştığım bir soru söyleyeyim.
Biz özel okulumuza öğretmenler aldık. Velilerden gelenler diğer... Efendim Samsun'daki iyi olan öğretmenlere siz özel okul olarak aldık. Devlette iyi öğretmen kalmadı. Ya bende hepsi 50 öğretmen var. Yani Samsun'da iyi öğretmen dediğimizin hepsi 50 kişi mi? Onu bugüne getirirsek şu anda özel hastanelerimiz var ve doktorlarımız var. Efendim kamu kurumlarında, devlet hastanelerinde iyi doktor kalmadı. Hepsini bu özel hastaneler aldı mı diyelim. Aynı durumu düşününüz. Ve o gün bu sorularla karşılaştık. Ve bu eleştirileri aldık ama mücadeleye devam. Tabii özel okulu düşünürseniz toplumumuzda özel okulun varlığına ve yokluğuna kararı verilen hizmet karar vermeli. Siz veya ben değil, ben olaya öyle bakıyorum. Eğer özel okulların varlığını olmasını istemiyorsanız yöneticiler olarak, bugünkü yönetimin sorumluları olarak, devleti yönetenler olarak eğer istemiyorsanız özel okulların karşısına bir alternatifini getirirsiniz. Siz de okullarınızı standartlarını o seviyeye getirirseniz düşününüz. Sıfırdan her verdiğiniz 1 lira sıfırdan büyüktür. Veli kalkıp sıfır parayla çocuğunu okutma imkanı varken avuç dolusu veya neyse belli bir parayı özel okula vermek hevesli değildir. Niye versin? Yani bir şeyin varlığına ve yokluğuna onun karşısına alternatifini koyarak. Efendim minibüsler kalksın, çok hayrat gidiyorlar, çok sert gidiyorlar. Peki minibüsler kalksın. Eğer minibüsün yaptığı göreve siz o görevi yapacak olan belediye olarak yeterli ulaşım vasıtalarını koyarsanız, o konforda koyarsanız ve bedava yaparsanız kişi bedava olan otobüse mi biner yoksa parayla olan minibüse mi biner? Eğer minibüsü kaldırmak istiyorsan bir mücadelenin şeklidir bu veya çok ucuz yaparsınız. Yani sevgili dostlarım, yani yasalarla insanları zorlayarak değil. Ama bir de diğeri de var. Bugün eğer özel okulların Samsun'daki 50 küsür özel okul olmasa şu anda %20'yi buldu. Yani özel okulda okuyan öğrenci sayıları %20'yi buldu genel popülasyonun. Demek ki devletimizin okullardaki her 100 öğrenci yanına 120 tane öğrenci olacak. Yani 20 öğrenci daha o devletin okuluna gelecek. Bugün dahi devletin okulu bu imkanı yaratamıyorsa sınıfların durumuyla, yapısıyla o 20 öğrenciyle daha da eğer bu 20 öğrenciyle 30-40 öğrenciye çıkarsa düşün 100 öğrencinin 40 tanesi özel okula giderse devlete 60 okul kalacak. Ekonomik durumu iyi olamayan velilerimiz ise 60 kişilik olan bir okulda, yani 100'e karşılık 60 olan sınıfların sayısından bahsetmiyorum. 40'ı devlete gittiği, özele gittiği için 60'a bir hizmet verecek. Daha hizmetin kalitesi de artacak. Ha bunun karşısında dediğim gibi siz devlet olarak o standartlarda eğitim ve öğretim yaparsanız tabii ki onlara ihtiyaç kendiliğinden kalkar. Bunların çok örnekleri vardır. Evet sevgili dostlarım, ben ilk yaptığım yalnız Samsun'da özel okul değil. İlk yaptığım bir başka iş daha var. O da yani özel okulda kolej ve ilkokul değil. 1980 yılında, 89 yılında Samsun'da ilk defa fen lisesi açtık. Samsun'da ne devletin ne de özelin fen lisesi yoktu. 1989 yılında ilk defa Samsun'da Fen Lisesi'ni açtık. İsterseniz bu konuda bir anımı söyleyeyim mi arkadaşlar? 23 Nisan İlköğretim Okulu'nun bahçe, yok 23 Nisan'da değil. Şu adliye binasının önünde bir okul vardı. O okulun adı aklıma gelmiyor. Şu andaki adliye binasının önünde o parkın arkasında bir okul var. Her neyse o İlköğretim Okulu'nun bahçesinde İlköğretim Haftası açılışı var. Biz de oradayız. Şinasi Kuş, Sayın Şinasi Kuş, Allah rahmet eylesin. O da valimiz. Sayın Milli Eğitim Müdürümüz konuşma yaptı. İstekte bulundu. Dedi ki Samsun'umuzda fen lisesi yok, bir fen lisesi açalım. Açılması gerekli. Tabii ben bir şey demedim ve tabii ben 3. yılındayım fen lisesinde ama. Daha sonra tören bittikten sonra Vali Bey işte okul müdürlerini binaya davet etti. Hep beraber orada oturalım, birer çay içelim, sohbet edelim dedi. Tabii biz de katıldık ve Sayın Milli Eğitim Müdürüm bu konuşmasını söyledim. Sayın Milli Eğitim Müdürüm dedim, biraz önceki konuşmada Samsun'da Fen Lisesi yok diye bir düşünce söyledi dedim. Halbuki Samsun'da Fen Lisesi var ama devletin Fen Lisesi yok onu diyebilir. Ama Fen Lisesi yok dediğim zaman da benim Fen Lisemin olmadığını söylemiş olan ve ben Fen Lisesiyim. Bu bir çelişki değil midir? Arkadaşlar sıkı durun isterseniz. Sayın Milli Eğitim Müdürü'nün verdiği cevap, ben yarın sizin okulunuza bir öğrenci yollarsam kaydını yaptırabilecek misiniz? Yani şunu düşünmüyorum Milli Eğitim Müdürü. Fen Lisesi'ne öğrenci sınavla alınır. Sınavda o puan tutturmuşsa kaydederiz. Yani isteğe göre Sayın Milli Eğitim Müdürü bu benim yakınımdır, bunu fen lisenize kaydet demekle öğrenci kaydedilmez. Sevgili dostlarım, bunları söylemek istediğim temel felsefesi şu. Hiçbir zaman için yapacağınız işte bürokrasinin, devletin, kamunun ve üst bir takım odaların bilgi eksikliği olabilir. Bu bahanelerin arkasına saklanmadan mücadeleye devam. Araştıracaksınız, mücadelenizi vereceksiniz ve iş hayatına atılacaksınız. Bizim toplumumuzun en büyük ihtiyacı müteşebbis eksikliği. Çünkü her kişi müteşebbis olarak yanında 3 kişi, 5 kişi, 10 kişi çalıştığını düşününüz. Ve ben düşünüyorum. 100'ün üzerinde personelin çalıştırdığımız dönemlerimiz var idi. Ve bu 100 kişiye ekmek veriyoruz demektir. Zamanı çok kullandık ama ben size kısacık bir anımdan da bahsedeceğim. Devlet Su İşleri'nin arkasındaki o yeni kampüsümüze okulumuzu taşıdık 1907 yılında. 97 yılında, özür dilerim. 1997 yılında. Teşekkür ederim. 97 yılında taşıdık sevgili dostlarım. Yolumuz doğru dürüst yok. Ankara yolundan gidip oradan servislerle gidiyoruz. Kuru havalarda devlet su işlerinin arasından, Yeşilyurt'un karşısındaki aradan gidiyoruz. Yolumuzun yapılması için girişimlerde bulunuyoruz. Ve köy hizmetlerinin o köy yolu olan bir kısmını yapılması için köyün hissesinin, köyün ödemesi gerekli olan parayı ben ödeyerek hiç olmazsa belli bir kilometreyi Yolun yapılmasını, köy hizmetlerinden yapılmasını sağladım. Çünkü oradan herkes geçmeye başladı. Ve bir ara bir vatandaş bizi şikayet etmiş. Kemalettin kendi okuluna yol yaptırdı. Biz yani bizim köyümüzün yolunu, yani köy hizmetlerini yaptığı yolun ona yaptırılmış dedi ve hakimle bilirkişilerle beraber yolu keşfetmeye geldiler. Hakim Bey'in söylediği şey şu oldu. Bu şikayet eden köyün muhtarına söyledi. Siz dedi aşağıdan buraya kadar geldik. Siz de bu yolu gelebiliyor musunuz? Geliyorsunuz. Peki buraya geldikten sonra bu noktadan sonra, yani benim okuluma ayrılan yolun tam sapağından itibaren karşıya kadar da gidebiliyorsunuz, gidiyorsunuz. Peki bu sabahtan okulun bahçesindeki yolu kim yapmış? Kimse yapmamış. Yani köy hizmetleri yapmamış. Ben dedi döndü bana, sizin yerinize ben olsam dedi, deli dumrul gibi bu yolun başıyla sonuna birer kapı koyarım, geçenden para alırım dedi. Bu yol sizin yolunuzsa dedi. Arkadaşım bu yol dedi kamunun yolu, herkes kullanıyor. Sizin adınıza bu kişi parayı yatırmış ve bu yolu olmasa buraya kadar yapmış. Geri kalanı da siz yaptırın. Yani toplum bakışı, mücadelesi şekli. Ve yine Allah rahmet eylesin Süleyman Demirel Cumhurbaşkanımız, ona bir iki yazı yazdık ve okulumuzun açılışına davet ettik. Ve davetimizi kabul ederek okulumuzun açılışını kabul etti. Ben diyorum ki arkadaşlar, Cumhurbaşkanı, benim okulumun telefonu yoktu. Telefon çekilmemişti. Çekemediler çünkü çok uzaktaymışız vesaire vesaire. Hat özel çekilmesi lazımmış vesaire. Ama Cumhurbaşkanı okulumuza geleceği olunca gelen polislerin vesairenin şeyleri, efendim okulun telefonu yok. Olur mu? Yok işte. Hemen telefon çekildi. Okulun yolu bu mu? Evet yolu bu. Böyle yol olmaz. Ben ne yapayım dedim. Derhal okulumuzun yolu yapıldı. Sevgili dostlarım, şu anda o okulumuzun ilk yapıldığı yolu Sayın Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'e borçluyuz. Ve hep şunu düşündüm. Öğrencilik yıllarımda da Süleyman Demirel Başbakanken o öğrenci olaylarında Süleyman Demirel'in aleyhine de çok fazla yürüyüş yapan bir kişiydim. Sizlerin sabrına hayranım. Bu koşullarla beni izlemeye devam ettiğiniz için. Ama yine söylüyorum. Hep hayal ettiğimi söylüyorum. Karşımda birileri vardır diye. Ama birileri yok. İsterseniz küçük bir hikayeyi de burada anlatayım sizlere. Hastanede iki kişi yatıyor. Birisi pencere kenarında, birisi kapıya yakın. Pencere kenarında yatan sabahleyin diyor ki, dünkü geçen simitçi şu anda geçiyor ve simit diye bağırıyor. Her zamanki geçen beyefendi ve elinde hep çanta olurdu ama bugün elinde çanta yok. Acaba işe gitmeyecek mi? Ben bunu yani kafamda bunu düşünürken ve konuşuyorum, anlatıyor kişi. Geri döndü. Galiba çantasını unuttuğunu anladı, eve gitti. Evet, döndü geliyor, çantası elinde. Hanımefendi her zaman bu evden çıkardı, giderdi. Bugün işte etek bluz giymiş. Fakat siyahlar giymiş bugün ve ayağındaki de topuklu ayakkabı giyerdi ama bugün de düz ayakkabı giymiş. İnşallah bir cenaze olayı yoktur. Gönül bunu istemez.
Oradan iki tane çocuk koşarak birbirlerine top atarak yürümeye gidiyorlar. Adam bunları anlattıkça öbür taraftaki kişi, ya şu kişi taburcu olsa da ben de oraya geçsem, şu olayı ben de gözlerimle görüp yani güzel vakit geçirsem, burada ondan mahrumum. Kişi bu düşüncelerde uğraşırken bir gün akşamüstü kişi ağırlaşıyor ve yoğun bakıma kaldırılıyor ve sabaha karşı da vefat ediyor. Kişi bunu öğreniyor, o kapının yanında yatan kişi. Hemen hasta bakıcılara diyor ki, ya beni diyor o vefat eden arkadaşım yatağına alır mısınız? Ben de oraya geçip etrafı seyretmek istiyorum. Hay hay olur diyorlar ve yatağı düzeltip onu oraya getiriyorlar. Pencereden aşağı bakıyor ki ne yol var, ne yoldan geçen insanlar var, ne simitçi var, ne de başka bir şey var. Kişi hayal ederek düşüncelerini ve yaşantısını kendisini bununla meşgul ederek zamanlarını dolduruyor. Halbuki o bina çok yüksek olduğu için hastanenin, diğerleri ise 3-4 katlı binalar. Bir binaların damlarını görüyor. Başka bir şey gördüğü herhangi bir şey yok. Arada bir duvar ve dam var. Sevgili dostlarım, ben de karşımda sizleri görmeden hayal ederek sizlerle paylaşmak istedim. Ben hepinize canı gönülden teşekkür ederim. Beraber olduğumuz için. Bize bu fırsatı veren YouTube Kanaldaa gönülden teşekkür ederim. Bir fırsat verdi. Ben biraz süratli konuşuyorum. Süratli anlattım. Tabii hareket ederek aranıza geçerek konuşmak isterdim. Bir günde o fırsat olur inşallah. Hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.